Yok. Çava.
Evet arkadaşlar.
Çorba.
Videomuza devam ediyoruz.
Geç. Gel.
Enerji içeceği. Okumayamıyor sonunda Cemal.
Ben en iyisi. Kaşıklayayım yoksa bana dikeyim. İnşallah bana bana bu çıktı.
Ben şunu seçtim.
Orta.
Büyük.
Küçük.
Ben seni sevmiyorum. Ben bununla ye içeceğim.
Kendimi ortaya koydum arkadaşlar.
Bana küçük.
Of.
Anne bana küçük geldi.
Doldur, doldur. Kepçeme doldur.
Anne bana da mini minnacık çıktı. Arkadaşlar bana da mini minnacık çıktı.
Bakın. Masmavi. Bir enerji içeceği arkadaşlar.
Hadi dökülecek şimdi, aç ağzını.
Bakın.
Ben hemen içtim.
Aferin Ecem Hanım'a.
Önüne birazcık döküldü anne.
Enerji içeceği hepimiz içtik. Sırada ne var?
Önüne birazcık döküldü.
Oradan peçeteyi vereceğim. Silelim. Sırada ne var? Ecem, yiyeceğimizi seçer misin?
Anne.
Tamam.
Seçtim.
Ne yiyoruz?
Et.
Bir bezelye. Bezelye yemeğimiz var arkadaşlar.
Ben bunu alayım. Belki küçük mü?
Ben de bunu alayım.
Belki. İnşallah küçük.
Orta.
Küçük. Evet, küçük.
Orta.
Nasıl orta? Büyük seninki Ecem.
Büyük, büyük.
Bak büyük yazıyor.
Küçük benimki.
Aa.
Benimki küçük.
Öyle sığmaz ki buna.
Benimki orta. Küçük Ecem'de.
Kaç.
Küçük Ecem'de.
Hayır. Doğru ya.
Anne o kadar.
Küçük bende anne, bana küçük çıktı.
Evet arkadaşlar, ben aldım.
Sığdığı kadar al.
Hemen yiyorum.
Birazcık daha alacaksın Ecem, getir.
Ee.
Bana mavi.
O bitmezse kazanamazsın.
Evet.
Hmm.
Dedim. Bakın. Hmm.
Ben kendimi artıya attım.
Birazcık.
Cemal de attı.
Hemen daha yiyorum.
Hadi bekliyoruz seni.
Hı. Birkaç. Dört kaşık, beş, altı, on, on kaşık daha alayım.
Yeter artık bence. Yeter artık bence. Fazla yemeyelim.
Ama ömrümü, benim ömrüme.
Ecem bitirdi mi? Aferin Ecem'e. Ecem de kazandı o zaman. Ecem'e de artı atıyoruz.
Şuradan çıkmam lazım.
Yiyeceğimi seçiyorum ben.
Ne yiyoruz?
Bu ne? Orta tamam. Seç inşallah küçük bir şeydir.
Abi oku.
O kahvesi neymiş?
Okey.
Tahin.
Tahin. Hii, İnanmıyorum.
Ben şunu alayım, bu büyük. Bu büyük. Ben bunu alayım.
Ben de şu an.
Aa, küçükmüş bu.
Büyük bana geldi, inanmıyorum.
Küçük. Bana nerede? Ver anne ortamı. Ben pekmez orta.
Of, çok güzel.
Anneme hadi yakıyordum. Anne hangisi tane pekmez?
Küçük alayım. Ecem o benim. Ama bu yetişir mi ki?
Anne bu da senin.
Yetişti vallahi.
Bakar mısınız arkadaşlar şu kepçeme? Benim de bu kepçem.
Tamam.
Tadı güzel mi anne?
Kesin eksi alacağım. Anne sen de kesin eksi alacaksın. Hiç güzel değil çünkü tadı.
Bence de sen, sen şanslı çıktın Cemal. Nereye döküyorsun Ecem? Kurnaz seni. Al.
İp iğrenç.
Kaşını yalar mısın? Kaşında kaldı.
Kahve gibi.
<laughs> İnanmıyorum, ben kayıp mı ettim yoksa?
<laughs>
Kaybetmeyi göze alamam.
Alacağım.
Hii, İğrenç pislik.
Bir bakar mısın abi ağzına?
Ecem Hanım tükürdüğü için ona. Terbiyesiz. Ben yemiyorum. Yedim sayıyorum o yüzden. Cem annem bana artı, sana eksi.
Zaten var.
Bir daha da, bir daha da sakın tükürmek yok. Sakın. Oyundan çıkarsın.
Anne ne zaman bu arada?
Oyundan çıkarsın bir daha, duydun mu?
Anne bu arada ne zaman dondurma geldi ki? Dur ben seçiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Seçtim.
Ben alayım şuradan.
Şunu aldım.
Neymiş? Bol. Bana istediğim gibi çıkar bunda.
Ekmek.
Çıksın. Herhalde bu büyük.
Kaşıkla yiyecek.
Küçük.
Orta.
Küçük. Ecem'e büyük açmaya gerek kalmadı.
Ya.
Ecem büyük. Küçük arkadaşlar benimki.
Büyük Ecem.
Al.
Kaşığım. Kaşığım.
Yemeyeceksen hiç alma. Eksileri alırsın. Oyunu da kaybedersin. Damlamasın. Altını iyice sil.
Anne biraz küçük olsun.
Kaç tane bal aldılar ya?
Zaten yeni.
Al.
Ben alayım.
El, al kaşığını eline kendin ye.
Balı şey yapayım da.
Damlatmadan.
Kaşığı alayım çünkü başka yemeyeceğim.
Küçük al annem.
Ya.
Damlamasın ya.
Tamam. Hmm.
Anne ben neyse. Yemedim.
Bak oyunu kaybedersin ha.
Evet. Hiç para alamazsın.
Ne var balı yemesinde? Şeker gibi.
Hı hı.
Hmm.
Üç kaşık daha alayım.
Çok fazla.
Arkadaşlar bakar mısın? Çok büyük.
Su içebilirsin istersen. Ama başladım bence bitir o şeyini. Anneciğim yeter, fazlası iyi olmaz. Al bunu da.
Tamam.
Tamam. Ver onu.
Ecem'in ki o yememiş.
Anne ikisi ver bana. Yemedim.
İyi, sen bilirsin.
E, nereye koyacağız bunu?
Ver ben kaldırdım.
Ecem'in bütün parasını alacağız.
E ben de hiç para yok ki.
Para var. Belki.
Seni sizin kumbarasınız.
Olabilir ama benim.
Artık hiç para yok bende.
Hadi ne yiyoruz? Seçin bakalım ne yiyeceğimizi.
İnşallah çok. İnşallah şuradaki yağ çıkar.
Bir tane gelmiş. Nerede ki ya?
Hı, şuradaki kavuk. Ne? Anne bu ne? Çay.
Böğürtlenli jelibon.
Ver. Böğürtlenli jelibonumu. Benimki çok.
Böyle arkadaşlar. Önce bir seçiyoruz kim yiyor.
Daha doğru. İnşallah büyük çıkar abla.
O bir küçük kadar.
Küçük çıkar.
Orta çıktı. Şöyle yapıyoruz
Büyük.
Küçük.
arkadaşlar. Büyük.
Büyük.
Jelibonu büyük olarak ayarlayamadık. Elimizde küçük vardı. O yüzden üç tane büyük ayarladık. iki tane orta ayarladık.
Küçük. Bakın arkadaşlar küçük.
Bir tane de küçük olarak ayarladık. Bana iki tane orta olduğum için.
O.
Bal çok kesti beni ya. <laughs> Diyordum salayım.
Dur bakalım mı?
Hı.
Dur bakalım. Ay bu kadar ya. Ben bunu yerim.
Artı.
Bu kadar.
Artı. Cemal üçünü de bitirdin mi?
Bir tane kaldı.
Tamam hadi bekliyorum.
Ben bitirdim.
Eksi niye koydun?
Artı yapacağım eğer yersen.
Tamam.
Anne benimki bitti.
Yutana kadar bekliyoruz. Belki yutamayabilirsin. Tadı çok güzel ama.
Ben yuttum.
Çiğnem gerek, sen bana artı koy.
Tamam. İstersen su içebilirsin.
Hı hı.
Bir kere anne daha çok orta orta alma orta.
Hadi Ecem. Ne yiyoruz?
Evet. Uçtu uçtu.
Ne yiyoruz?
Dondurma mı acaba?
Oo evet.
Dondurma.
Evet.
Hangisi büyük bakayım?
Ya.
Bu mu?
Benim.
Hı hı. Bu değil. Onu bana ver. Onu bana ver.
Oo.
Benim o.
Bana orta çıktı arkadaşlar.
Bana büyük mü?
Aldıktan sonra geri değiştiremiyorsun Cemal.
Öf ya.
Al. Küçük.
Küçük çıktı. Hadi bunu büyük.
Hı.
Neyse hadi. Bir şey olmaz.
Kepçe kaşığımı ver anne. Annem babam büyük.
Kaşığımı ver.
Dondurmamızın ağzını açalım.
Ve anne benim de kepçe kaşığımı veriniz.
Büyük.
Lütfen. Anne ama bak.
Hmm.
Kaşık dolana kadar. Kaşık dolana kadar yoksa kabul etmem.
Kaşık doldu bak zaten. Dolu dolu bir kaşık.
Oh.
Küçük kaşığımı alayım, ben dolduracağım.
Bak.
Küçük kaşığıma sığmadığı kadar alacağım. İçinden. Kabul edeceğim kendimde. Bunu. Alın size küçük kaşık.
Arkadaşlar ben bunu seve seve yerim.
Tamam şıbar abartmıyoruz.
Hmm.
Abarttım bile. Hı.
Hmm. Kaldıralım. Hepimize artı bu gidişle. Dondurmayı hepimiz çok seviyoruz.
Ama bak anne benimki kepçe.
Evet, şanslı çıktın sen bu konuda.
Evet.
Ben şanslı sayacağım arkadaşlar.
Ama eksisi çok Ecem'in arkadaşlar.
Evet.
En sondayım de. Okey bir sürü. Hadi ablamın şortumu.
Hmm.
Anne ben bunu sana severim ki.
Yavaş yavaş hasta olmayalım. Ardından da suyumuzu içelim lütfen.
Anne hepsini ben yaptım.
Bitiremezsen eksi alırsın.
Ay ağzım dişlerim dondu.
Hı hı.
Arkadaşlar olmayacak. Biraz şeker gibi görünüyor.
Hı. Çok güzeldi tadı arkadaşlar. Artımı attım. Cemal'e de artı attım. Ecem'i bekliyoruz.
Elimi de atacağım anne, at.
Bitirmezse artıyı hak etmez ama. Bitirmesi lazım kaşığını.
Al. Tertemiz yaptım. Onu yıkamana gerek yok.
İstersen yemesene, hadi yedi sayalım.
Ee, diyeceğim.
Bak ben sana dedim. Artı yap.
İyi. Ne yiyeceğiz Cemal? Biz sırada ne var? Seç bakalım.
Çekiyorum ben. Aldım. İnşallah güzel bir şeydir Allah'ım. Çiğ kuzu eti.
Kuzu eti. <laughs>
Ay ben bu da küçük acaba küçük küçük.
Nerede kuzu etimiz?
Hepinizden önce.
Hayır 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 hayır.
Hepinizden önce.
Ben de bunu aldım.
Ay ay. Uh. Bir şuna bakayım.
Cemal hayır. Bu da Ecem'e kaldı.
Ya.
Lütfen.
İnşallah küçüktür bu.
Kime ne çıktıysa.
Evet küçüğü aldım.
Çiğ et arkadaşlar.
Küçüğü aldım.
Hmm.
Ee, anne.
<laughs>
Ay. Bana küçük çıktı, bunu bilin.
Bana da orta çıktı ve Ecem'e de büyük çıktı. <laughs> Bu dondurmanın üzerine hiç iyi olmadı ama.
Ya anne. Tamam.
Ağlamak yok, yaklaş abine.
Eski, eski.
Bu büyük parçamız Ecem'in hakkına düşen.
Anne eski, eski, eski ne olursun eski. Eski eski yok.
Bu küçük, keşke küçük bana çıksaydı.
Ay!
Anne bana eksi.
Bu da.
Çiğ ya, çiğ çiğ.
<laughs> Yaklaş buraya, kameradan çıktın, görmüyorlar seni.
Eksi bana anne.
Anne su getir bana, ben bunu çiğ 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 yiyeceğim.
Anne ben eksi.
Hmm.
Yok, ben yemeyeceğim.
O zaman ikimiz de eksi.
Bana su getir anne.
Hmm, burada var bir yudum içersin.
Hayır.
Anne ben şans.
Kamerada iğrenç.
Ya bana.
Bunu nasıl yayınlayacağız?
Yayınlamayız. Yemiyor ben bunu ya.
Alkışlar.
Evet arkadaşlar, hepimiz eksi aldık bu durumda.
Evet.
Keşke küçük bana gelseydi, ben geldim o zaman görürdünüz. <laughs>
Ya da ver anne ver. Ver ben yiyeceğim.
Hayır, hakkını kaybettim, bir posta kaldırdım. Bu ne?
E hangimiz birbirimize para vereceğiz?
Ne yiyoruz?
Seç. Seçti.
Tamam mı?
Ama okuma yazmayı bilmiyorum.
Yapayım mı?
Ama çiğ almadığım için kabul. Ben şunu altı yapayım.
Alakası yok. Ona bakarsan Ecem de az önce bal yedi ama bitirmedi. Ecem okuma bilmiyorsun. Getir abim okusun anne. Ananas çok güzel.
Hmm.
Etten sonra iştahımızı açacağını düşünüyorum.
Ben de.
Ben size demiştim güzel bir şey çıkar ya benden.
Ben aldım.
Evet bunu ver. Yok şu benim şu benim.
Bana küçük geldi ananas arkadaşlar.
Acaba bir büyük kadar.
Ananası nereye koydunuz? Yazan yere. Ananas yazan şeyi.
Şuraya. Şurada, şurada.
Anne bana büyük mü küçük mü?
Bunun içinde.
Hı.
Anne bana büyük mü küçük mü geldi?
Çiçek.
Büyük gelmiş. Tamam annem. Bu büyük ananas Ecem'in büyük gelmiş.
Orta.
Oh.
Orta geldi.
Bu da orta senin. Oturun. Oturun, kafanız görüksün kamerada.
Tamam ya.
Hmm.
Bu da benim küçük ananas.
Atıyorum. Ay şuraya atayım.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Ecem'e de güzeller büyük boy geliyor mübarek.
Hı hı hı.
Nereye gidiyorsun?
Tuvalete. Biz kaysın yana.
Otur bakalım.